Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim Emre Çınar Köyde Hayat bu arkadaşlar, maşallah, evet. Yayladayız arkadaşlar, davar götürüyoruz maşallah. Evet arkadaşlar, bunumuz basıncı da basalım bakayım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da basınç eskilerden kullanılmış. Arkadaşlar aşağı doğru çekelim. Bu da yayla yeşillenmiş, ay maşallah. Evet, camimiz burada arkadaşlar, maşallah. Şöyle kadar çekeyim. Eşek de anıyor ya. <laughs> Ne yapan oğlum? Beyaz beyaz. Tut oğlum tut. Haydi görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.